Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red zone geliyor, kaçsana lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red zone geliyor, kaçsana lan. Bak beni beni bul, dürbünü tak, beni görüp vur. Arkana bak, kaçmaya başla ve son gaza bas. Denk gelelim, bura kan kokacak. Dans olacak, sana ders olacak. Ekibim sağlam, fight olacak. Kaskında mermimin izi kalacak. Rozhok'tan Pochinki'ye kan kokacak.
Oğlum chatte sayfa açık değil mi lan?
Gitmeyin ileriye gitmeyin.
Ha, tamam güzel.
Dört kişi bekliyor şu an evdeyiz. Onlar üçlemiş karakteri fullleyip gaz atacağım sonra spreyleyin. Ama kalmamış çantamda hiç kitim. Tekliyle vuracağım ben red kitim. Biraz espri katıp biraz tek stil. A V M buldum, işin zor derim. Aha vurdum lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red zone geliyor, kaçsana lan.
Maç bitince arkadaşlar.
Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red zone geliyor, kaçsana lan. Bak beni beni bul, dürbünü tak, beni görüp vur. Arkana bak, kaçmaya başla ve son gaza bas. Denk gelelim, bura kan kokacak. Dans olacak, sana ders olacak. Ekibim sağlam, fight olacak. Kaskında mermimin izi kalacak. Rozhok'tan Pochinki'ye kan kokacak.
Canımdan can iste. Ee, bu maç şey aldı herhalde ya. Search aldı herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar kimseye haksızlık olmasın diye böyle bir şey yaptım.
Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak.
Hepsi kabul etti. Kabul etmeseler de yapmayacaklardım.
Verin ona taktik, o da vurmalı lan.
Yani orta yol bulana kadar bekledim.
Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red zone geliyor, kaçsana lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red zone geliyor, kaçsana lan. Bak beni beni bul, dürbünü tak, beni görüp vur. Arkana bak, kaçmaya başla ve son gaza bas. Denk gelelim, bura kan kokacak. Dans olacak, sana ders olacak. Ekibim sağlam, fight olacak. Kaskında mermimin izi kalacak. Rozhok'tan Pochinki'ye kan kokacak. Gitmeyin ileriye gitmeyin. Dört kişi bekliyor şu an evdeyiz. Onlar üçlemiş karakteri fullleyip gaz atacağım sonra spreyleyin. Ama kalmamış çantamda hiç kitim. Tekliyle vuracağım ben red kitim. Biraz espri katıp biraz tek stil. A V M buldum, işin zor derim.
Yani bu şekilde kimse bana bir şey demeyecek abi. Yani bir tane Royal Pass verecektim. İki kişiye veriyorum.
Aha vurdum lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak.
En azından ee,
Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak. Red zone geliyor, kaçsana lan. Onun adı P U B G, geceleri kanlı sokak. Verin ona taktik, o da vurmalı lan. Hadi çek çek silahını, dürbünü tak.
çok pis pusuyor.
Red zone geliyor, kaçsana lan.
Kim pusan kim arkadaşlar?
Bak beni beni bul, dürbünü tak, beni görüp vur.
Valla ben maçın başında söyledim arkadaşlar. Yani
Arkana bak, kaçmaya başla ve son gaza bas. Denk gelelim, bura kan kokacak. Dans olacak, sana ders olacak. Ekibim sağlam, fight olacak. Kaskında mermi.
Abi en fazla atan benim. Kaybeden yine benim abi.
Şimdi canım benim. Ee, canım benim. Bunu maçın başında kabul etmeyeceksin o zaman. Şimdi ben bittikten sonra konuşmayacaksın öyle. Ben sizin hepinize sordum. Ben bir tane Royal Pass verecektim, anladın mı hani? Bir kişiye verecektim.
Abi ben kabul etme. Ben kabul etmemiştim.
Efendim?
Sonra herkes V S atacaksınız, V S atacaksınız dediniz.
Ay ay. V S atacaksınız, V C atacaksınız dedik.
Kendin de kabul ettin ama. Hatta başta ilk ben atacağım falan dedin Rush'la. Kabul etmedim biliyorsun ama abi de bunlar ikisi demedim
Ben öyle bir şey demedim kanka.
elli altı, elli iki, otuz iki,
ben ikinizin arasında kim atacağımızı.
Abi tek hesaplasaydınız.
yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi altı.
Herkesin tek attığını hesaplasaydınız.
Neyse abi.
Lay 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 lay.
Ayrılıkta sevgiyle beraber.
Şimdi bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Yaşadım canım
Abi bir tane sezon yine rap alacaktım ama
Abicim ağlayacak bir durum yok. Bir saniye. Bir dur ya. Allah Allah. Bak hiç sevmediğim hareketi yapıyorsun, tamam mı canım benim? Sıkıntı yok. Serci abicim altı yüz altmış U C gönderdim. Geldi mi hesabında mı?
Gel, geldi geldi abi.
Geldi mi? Bir dakika abicim.
Geldi abi. Sağ olasın.
Arkadaşlar e, Serci'nin Royal Pass'ını gönderdim. Bilginiz olsun. Okan'cığım şimdi benim sana kardeşim kaç yaşındasın sen?
Geldi abi.
on beş.
on beş mi? Tamam. Şimdi bak. Baştan kabul etmeseydin sıkıntı yoktu, tamam mı? Anladın mı? Başta.
Abi yayın geçmişim varsa bakabiliriz.
Anladın mı?
Ben
Tamam. Baştan kabul etmeyeceksin. Kabul ettikten sonra buraya gelip, tamam mı?
etmedim.
Burada abicim bu hareketi yapmayacaksın. Tamam mı canım benim?
Abi bakabilir, yayın geçmişine bakabilirsiniz.
Tamam mı?
Ben kabul etmiyorum dedim.
Canım benim bir şey söyleyeceğim sana.
Herkes
Hesabına bakar mısın? Uğurcan geldi mi abicim?
Geldi abi geldi.
Şey
Benim sesim geliyor mu size?
çok teşekkür ederim abi.
Okan. Okan'cığım sana da geldi mi?
Çok teşekkür ederim.
Tamam, ben teşekkür ederim. Tamam mı?
Geldi abi.
Ağlamana gerek yok canım benim. Kıyamam ben sana. Sıkıntı yok. Tamam mı? Üzülmeye gerek yok abicim. Royal Pass'ınızı alın abicim. Kendinize dikkat edin, tamam mı? Kendinize dikkat edin. İkinize de gönderdim ha.
Sağ olasın abi.
Abi
Kesene bereket abi. Teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olasın.
Teşekkür ederim abi.
Canım ben teşekkür ederim. Şimdi odayı boşaltın size zahmet, tamam mı? Dikkat edin kendinize.
Evet.